Efendim yeni bir kısa değerlendirme videosu. Hastalık artıyor mu sorusunun yanıtı evet, hastalıkta bir artış görüyoruz. Bu artışın açıklaması şehre olan geri dönüşler, işte maske, mesafe, hijyen kavramlarına yeterince riayet edilmemesi gibi çeşitlilik gösterebilen görüşler. Ama bir yanda şöyle bir durum var, onu da söylemek zorundayım. İnsanın dış ortamdaki mikroorganizmalarla ya da kendindeki mikroorganizmalarla olan ilişkisi mevsime de dayanır. Yani biz gribi neden sonbaharda daha çok geçirmeye başlarız? Bu sadece virüsün o sıralarda ortaya çıkmasından, o sıralarda yaygın olarak görülmesinden kaynaklanmaz. İnsan vücudu da sonbaharla ilgili bir değişiklik gösterir. Dolayısıyla hastalıkların bazıları mevsimlere göre bir seçicilik göstermektedir. Korona için bu yapılmış el yapımı virüs için bunda özellikle eleştirilere yanıt olarak ifade etmeye çalışayım. Evet, burada tahmin ettiğimin ötesinde bir el yapımı virüs var. Virüs bir şekilde yapılmış. Daha önce size belgelerini gösterdim. 2015'te yayın olarak da ifade edilmiş. O yayının içerisinde yaş gruplarına göre farelerde denenmiş. Dolayısıyla aslında denemenin amacı böyle bir olası salgın durumunda nasıl bir aksiyon alınacağını saptamakken bugün bu virüsle biz artık karşı karşıyayız. Mevsimlere göre virüsün nasıl seyredeceği konusunu şu an için çok net bilmiyoruz. Ama geçen sene Kasım ayından beri bizim bu virüsle bir şekilde karşılaştığımızı söylediğim ve bilgileri de dikkate aldığımızda şu an için hastalığın mutedil geçtiğini görüyoruz. Bakanlığın açıkladığı rakamlar çok fazla test yapılmasına rağmen aslında 1600 civarında yeni vaka saptıyor. 110 bin testte 1600 yeni vaka hastalığın arttığını değil, seyreldiğini aslında gösterir. Ama günlük iyileşme sayısı, yoğun bakım sayılarına baktığınızda orada bir sorun olduğunu fark ediyorsunuz. Peki esas biz arttığını nasıl söylüyoruz? Bakanlığın verilerinden söylemiyoruz. Çünkü bakanlık sonuçta yaptığı testlerin bize nihayetini, sonucunu, çıktısını aktarıyor. Bizim söylememiz sizin de hissettiğiniz gibi etrafta pek çok insanın evet o da geçiriyor, bak o da geçirmiş, onda da çıkmış, işte o da evde şu an bir süre bekliyor. Ama etrafındaki aile bireylerinde aynı taramaları, yani en başında, hastalığın başında onlarda da bakalım, onlarda da saptanıyor mu şeklinde bir politika artık izlenmiyor. Çünkü hastalığın doğal koşullar içerisinde topluma yerleşmesi gibi bir kavram var. Bu kavram sizin kontrolünüzün çok fazla dahilinde değil. Sizin yapacağınız sadece maske, mesafe, hijyen konusundaki uyarıları ciddiye almak ve olabildiğince yerine getirmek. Bunun ötesinde hastalık bir topluma, hele bir salgın hastalık yerleşmeye başlarsa ki bu solunum yollarıyla bulaşan bir hastalık olduğu için onu bir yere kadar ancak kontrol edebiliyorsunuz. Ondan sonrasını izlemeye başlıyorsunuz. Gördüğümüz kadarıyla evet hastalıkta artış var ama bunlar genellikle Kendi halinde geçen grip tablolarından meydana geliyor. Şimdi bundan sonrasında ne olacağını herkes merak ediyor ama kimse tam olarak bilmiyor. Yalnız şunu söyleyeyim. Koronanın birkaç tane özelliği var. Bir tanesi bu hastalık tablosu. Ama beri yanda da belli ki uzamasının bizim bilmediğimizin ötesinde başka gerekçeleri var. Çünkü medyaya da baktığınızda, dünya medyasına da baktığınızda ve hastalık yükü olarak diğer ülkelere de baktığınızda evet uzaması gerekiyor. Fakat Dünya Sağlık Örgütü'nün ifade ettiği tablo bu daha bir şey değil, bundan sonrasında daha fazlası olacak şeklinde kötümser bir kehanet. Bu gerçekleşir mi? Ülkemizde şu ana kadar olan can kayıplarına baktığınızda bizim ülkemiz çok fazla etkilenmedi. Sağlık sistemi iyi çalıştı. Doktorların, sağlık çalışanlarının risk aldığını kesinlikle kabul ediyoruz. Görevlerinin bir parçası olmakla birlikte bizimle onlara yardımcı olmamız gerekiyor. Nasıl? En azından o uyarıları, yani basit maske, mesafe, hijyen uyarılarını layıkıyla yerine getirerek. Zaman zaman sokakta yürürken insanlar tarafından ben de uyarılıyorum. Maskeni şöyle takmamışsın, böyle takmamışsın. Bazen kayabiliyor efendim, farkına da varmıyorum. Ama burnun üstüne maskeyi çekmek konusunda artık daha kararlıyım. Neden? Çünkü kuralı böyle koyduk, böyle gidecek bundan sonrasında. Aşı bulunacak, aşı her şeye deva olacak, bu iş bitecek mi diye soracak olursanız o konuda da çok iyimser olduğumu söyleyemem. Bir aşının geliştirilme faaliyeti var. Türkiye'de de bunun pilot uygulamaları var. Muhtemelen başarılı sonuçlar da verebilir. Fakat bir virüs el yapımı olarak yapıldıysa bunda değişiklik olması, yani başka versiyonlarının olması da söz konusu. Bu yeni aşıların arayışını getirecek. Sonuçta beraberinde yarattığı ekonomik etkiyi tamamen bir tarafa bırakıyorum. Ama zaman içerisinde biz bu hastalıkla bir şekilde kardeş olarak yaşamayı öğreneceğiz. Geçen sene başında gelen gruplardan, kapalı gruplardan can kaybı, vefat haberlerinin bununla ilişkili olması olasılığı yüksek. Şu an hastalık daha mutedil, daha ılımlı seyrediyor. Etrafta dediğimiz gibi çok fazla bildirilen hastalık var fakat bunlar genellikle bir üst solunum yolu, hadi birazcık ateşli hastalık varyantları olarak devam ediyor ve iyileşiyor. Etrafındaki diğer aile bireylerinde herhangi bir önlem alınmıyor. Onların da büyük bir kısmı değil, hemen hemen hepsi sorun yaşamıyorlar. Fakat sonbaharın daha ilerlediği dönemde insan vücudunun da değişikliğiyle birlikte daha fazlası olabilir mi sorusu geçen senenin başındaki o gelen haberlerden ötürü biraz tartışmalıdır. O yüzden size söylenen o maske, mesafe vesaire kurallarını riayet ediniz.
Hastalıkla insan vücudu arasındaki ilişkinin mevsimle ilişkili olduğunu da unutmayınız. Yani sadece tedbirler değil. Dolayısıyla ne yapacağız? Bizim esas olan insan vücudunu, kendi vücudumuzu iyi tutmak. Bunu da yapabilmenin birkaç tane yolu var. Bir tanesi beslenmenize lütfen dikkat edin. Takviye alın ya da almayın, bu ayrı mevzu. Ama beslenmenize dikkat eder ve aktif yaşarsanız bu sizin vücudunuzun dış uyaranlara karşı çok daha iyi, çok daha stabil bir yanıt geliştireceği anlamına geliyor. Ben şahsen kişisel uygulamam uzun yürüyüşler yapmak şeklinde, maske kuralına tamamen uyarak uzun yürüyüşler. Siz de günlük yaşamdan kopmayın. İçinizde lütfen en başından beri sözünü ettiğim o korkuyu besleyip büyütmeyin. Çünkü korkunun olması başka sorunları beraberinde getirecek. Bu korku bizi evlerimize kapadığı gibi diğerleriyle olan ilişkilerimizi de bozuyor. Zaman zaman medyadan akseden haberleri görüyorsunuz. Bir aşı yüzünden iş aslında çığırından çıkmış durumda. Söz konusu aşı da korona aşısı falan değil, zatürre aşısı, grip aşısı. O aşılar yaptırılmalı mı? Yaptırmak isteyenler yaptırır. Koruyuculuğu konusunda koronaya o konuda kimse bir şey söylemiyor zaten. Korona ile bir ilişkisi yok. Onların hani korona olur da üstüne de bir zatürre tablosu eklenirse belki etkisi olur şeklinde yapılan ama belli bir yaşın üstünde kronik hastalığı olanlara uygulanmalıdır tarzındaki genel söylemi biz de dile getiriyoruz. Ama bunun lütfen hayati bir sorun olduğunu, dolayısıyla illaki bulunması gerektiği gibi içinizde gam kasvet yapacak bir düzeye çekmemenizi tavsiye ederiz. Onun dışında başka başka noktalarda bir kısmında da aslında bundan sonrasında ekonomik olarak ne olacağı yönündeki söylemlerde lütfen kulağınızı açık tutunuz. Çünkü anladığımız kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla Dünya Sağlık Örgütü'nün genel uyarılarını dikkate aldığımızda, uyarının daha doğrusu mertebesinden bahsediyoruz. Bu iş uzayacak görünüyor. Aşı yıl sonuna doğru hazır olabilir. Fakat bu mevzu, yani bir düzen değişikliği yapılacaksa eğer, bu kötü anlamda da olmayabilir. Yani dünyanın gidişatı zaten iyi değildi. Çevre sorunu, iklim kayması sorunu vesaire sorunu. Ama bunun değişikliğinin yapılabilmesi için uzun soluklu bir süreç gerekmekte. Bu anlamda da konuya bakınız. Ekonomik değerlendirmeyi mutlaka bir kenarda tutunuz. Çünkü bugünlerin ötesinde daha başlamamış olan bir zincirleme ekonomik reaksiyonun da arkasından geleceğini lütfen hesaba katınız. Teşekkür ederim.